Altın fiyatlarında yaşanan rekor serisinin ardından İslam Memiş'ten dikkat çeken bir yorum geldi. Kıymetli madenler iki bin yirmi beş yılında jeopolitik gerilimler, Donald Trump belirsizliği ve merkez bankalarının yoğun alımlarıyla yatırımcısının yüzünü en çok güldüren enstrümanlar oldu. Ancak bir Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla piyasalarda yeni bir dönem başlıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi beşin yıldızları olan altın ve gümüşün iki bin yirmi altının ikinci yarısında koltuğunu devretmeye hazırlandığını belirtti. İslam Memiş, iki bin yirmi beş yılında gümüşün gösterdiği performansa dikkat çekerek zincirlerini kırdı yorumunda bulundu. Altın her ne kadar rekor kırsa da gümüşün getirisi çok daha çarpıcı oldu. Memiş, iki bin yirmi altı yılını iki ayrı döneme ayırarak yatırımcılara kritik bir takvim sundu. İlk yarıda kıymetli madenlerde yukarı yönlü hareketin devam edeceğini ancak ikinci yarıda molanın başlayacağını ifade etti. Yılın ilk yarısı sepetin yüzde ellisinin altın, gümüş, platin ve paladyumdan oluşması öneriliyor. Gümüşte gram bazında yüz yirmi T L, ons bazında ise seksen dolar direnç seviyeleri takip edilecek. Yılın ikinci yarısı değerli metallerde bir mola bekleniyor. Memiş, bu dönemde altın ve gümüşle vedalaşıp rotanın borsa ve kripto para piyasalarına çevrilebileceğini öngörüyor. Kuyumcuya gitmeyi planlayanları kısa vadeli dalgalanmalar konusunda uyaran Memiş, altın tarafında yüzde beşlik bir geri çekilme yaşanabileceğine dikkat çekti. Özellikle gümüşte Çin ve Türkiye borsalarındaki fiyat farkının dengelenmesi nedeniyle bir düşüş yaşandığını, teknik düzeltme ve kar satışlarının henüz bitmediğini vurguladı. iki bin yirmi altıda altının artık en çok kazandıran olmayabileceğini savunan Memiş, geçen yıl yatırımcısını üzen borsanın BIST'in ikinci yarıda pozitif bir seyir izlemesini bekliyor. Ev veya araba almak, iş kurmak isteyenlerin iki bin yirmi altı yılında bozdurma zamanının geleceğini belirten uzman, uzun vadeli birikim yapanların ise stratejilerini buna göre güncellenmesi gerektiğini söyledi. Altın ve gümüş fiyatları iki bin yirmi altının ilk işlem gününde hızlı yükselişle açılırken piyasaların odağında Haziran ayına dair kritik bir uyarı var. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ikinci yarıda koptu gidiyor tarzı sert yükselişler beklemediğini belirtti. Rekor başlangıç, ons ve gram altın hangi seviyelerde? Yeni yılın ilk işlem gününde değerli metaller yukarı yönlü seyrini güçlendirdi. iki bin yirmi altının ilk işlemlerinde ons altın dört bin üç yüz yetmiş dolara yükselerek dikkat çekti. Çarşamba günkü kapanışa göre ons altındaki artış yüzde biri aştı. Gram altın iki Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla altı bin kırk beş T L seviyesinden güne başladı. Kapalı çarşıdaki kuyumcularda sabah saatlerinde fiziki gram altın altı bin üç yüz beş T L'den, çeyrek altın ise on bin iki yüz yetmiş beş T L'den satılıyor. Altın fiyatlarındaki yükselişte küresel para politikaları ve jeopolitik gelişmeler öne çıkıyor. Fed'in faiz indirimlerine bu yılda devam edebileceğine yönelik beklentiler, jeopolitik riskler, merkez bankalarının güçlü altın talebi ve borsa yatırım fonlarındaki E T F'deki artan pozisyonlar fiyatları destekleyen unsurlar arasında gösteriliyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmaların yılın ilk gününde de sürmesi altının güvenli liman talebini canlı tutuyor. Fed'in son faiz toplantısına ilişkin yayımlanan tutanaklarda da çoğu Fed üyesinin enflasyondaki düşüşün devam etmesi halinde faiz indirimlerini uygun bulacağı görüşünde olduğu görüldü. Gümüş tarafında ise Amerika'da kritik mineral olarak sınıflandırılması dikkat çekiyor. Bu adım gümüşün sanayi ve yatırım tarafında daha görünür hale gelmesine neden olurken fiyat beklentilerini de yukarı yönlü destekleyen bir başlık olarak izleniyor.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın alamayan yatırımcılara gümüşü tavsiye etmeyi sürdüreceklerini belirtirken özellikle Haziran ayına işaret etti. Memiş, yılın geri kalanına ilişkin beklentilerini şu sözlerle aktardı. Altın ve gümüş tarafında çok konuşulacak bir dönem. Yükseliş yönlü bir beklentim yok. Burada bir dinlenme, bir duran süreç olabilir. İlk yarı çeşitli nedenlerden dolayı yükseliş yönlü ama yılın ikinci yarısı da nakide ihtiyacı olanlar bu fırsatı değerlendirmeli. Yani Haziran ayı itibariyle bir durağanlık beklediğini söyleyebilirim. Haziran'dan sonra tekrar o teknik seviyeleri yorumlayacağız. Ancak yılın ikinci yarısı altın gümüş tarafında koptu gidiyor, uçuyor, şu kadar kazandırdı, yüzde yüz bir getiri sağladı falan gibi şeyler beklemediğimi söyleyebilirim. Yatırımını bozup ev veya araba almak isteyenler içinse Memiş, iki bin yirmi altı yılında ev alacaklar, araba alacaklar yavaş yavaş bence hazırlığını yapması gerekiyor. Özellikle yılın ikinci yarısıyla alakalı ilk kez ev alacak, ilk kez araba alacaklara özel kredi tanımlanır ve onlara açıklanır. Yılın ikinci yarısında yine de umutsuz olmadığının altını çizen Memiş, borsanın, kripto para piyasasının iki bin yirmi altı yılında çok konuşulacağı bir dönem olacak. Yine yılın ilk yarısında altın manşetleri göreceğiz, gümüş manşetleri göreceğiz, yine belirsizlikten kaynaklanan değerli metallere girişleri göreceğiz. Merkez bankalarının taleplerini göreceğiz. Ama sonuç itibariyle dünya artık özellikle merkez bankaları bu işe bir dur der ve farklı enstrümanlarda gelişmeler yaşanabilir diye tahmin ediyorum. Altın fiyatlarındaki yükselişte birden fazla küresel etken öne çıkıyor. Fed'in faiz indirimlerine bu yılda devam edebileceğine yönelik beklentiler, jeopolitik riskler, merkez bankalarının güçlü altın talebi ve borsa yatırım fonlarındaki E T F'deki artan pozisyonlar fiyatları destekleyen başlıca unsurlar arasında yer alıyor. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmaların yeni yılın ilk gününde devam etti. Altının güvenli liman özelliğini yeniden ön plana çıkardı. Jeopolitik belirsizlikler yatırımcıların riskten kaçınış eğilimini artırarak altına olan talebi güçlendiriyor. Fed'in son faiz toplantısına ilişkin tutanaklarda da dikkat çeken mesajlar yer aldı. Buna göre çoğu Fed üyesinin enflasyondaki düşüşün devam etmesi halinde faiz indirimlerini uygun bulacağı görüldü. Gümüş tarafında ise farklı bir dinamik dikkat çekiyor. Gümüşün Amerika'da kritik mineral olarak sınıflandırılması bu değerli metalin sanayi ve yatırım tarafında daha fazla ön plana çıkmasına neden oluyor. Bu gelişme gümüş fiyatlarına yönelik beklentileri de yukarı yönlü destekliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın için C N N Türk ekranlarında önemli açıklamalarda bulundu. Memiş, iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar bugünkü dünya piyasalarındaki koşullara baktığımız zaman yükselişin devam edeceği yönünde. Ocak ayı itibarıyla birçok merkez bankalarının faiz indirimleri devam edecek. Memiş, ilk yarıya kadar altının yükseleceğini kaydetti. Gümüş yatırımcısının iki bin yirmi beşte iyi bir kazanç sağladığını ifade eden Memiş, gümüş tarafındaki yükselişin yine yılın ilk yarısında devam etme olasılığı güçlü. Gümüşün gram fiyatında ilk hedef olarak da yüz yirmi T L seviyesinde teknik olarak takip etmeye devam edeceğiz. Ancak altın gümüş rasyosunda yaşanan sert düşüşle birlikte burada biraz daha teknik düzeltmeye ihtiyaç var. Şu anda gümüş almak için biraz daha beklenmeli. Yani fiyatlar oldukça yüksek. Kısa vadeli bir düşüş gümüşüdür. Bu kısa vadeli teknik düşüşler altmış yedi dolar altmış beş dolar seviyesine tekabül ediyor. Bu düşüşler yaşandıktan sonra tekrar teknik olarak yükseliş yönlü beklentimizi koruyoruz. iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar altın tarafında yaşanan yükselişle birlikte bu değer artışlarını devam ettirecek sözlerini kullandı. Yatırımını bozup ev veya araba almak isteyenler içinse Memiş, iki bin yirmi altı yılında ev alacaklar, araba alacaklar yavaş yavaş bence hazırlığını yapması gerekiyor. Özellikle yılın ikinci yarısıyla alakalı ilk kez ev alacak, ilk kez araba alacaklara özel kredi tanımlanır ve onlara açıklanır. Yılın ikinci yarısında yine de umutsuz olmadığının altını çizen Memiş, borsanın, kripto para piyasasının iki bin yirmi altı yılında çok konuşulacağı bir dönem olacak. Yine yılın ilk yarısında altın manşetleri göreceğiz, gümüş manşetleri göreceğiz, yine belirsizlikten kaynaklanan değerli metallere girişleri göreceğiz. Merkez bankalarının taleplerini göreceğiz. Ama sonuç itibarıyla dünya artık özellikle merkez bankaları bu işe bir dur der ve farklı enstrümanlar Enstrümanlarda gelişmeler yaşanabilir diye tahmin ediyorum. Altın fiyatlarındaki yükselişte birden fazla küresel etken öne çıkıyor. Fed'in faiz indirimlerine bu yılda devam edebileceğine yönelik beklentiler, jeopolitik riskler, merkez bankalarının güçlü altın talebi ve borsa yatırım fonlarındaki E T F'deki artan pozisyonlar fiyatları destekleyen başlıca unsurlar arasında yer alıyor. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmaların yeni yılın ilk gününde devam etti. Altının güvenli liman özelliğini yeniden ön plana çıkardı. Fed'in son faiz toplantısına ilişkin tutanaklarda da dikkat çeken mesajlar yer aldı. Buna göre çoğu Fed üyesinin enflasyondaki düşüşün devam etmesi halinde faiz indirimlerini uygun bulacağı görüşünde olduğu görüldü. Gümüş tarafında ise farklı bir dinamik dikkat çekiyor. Gümüşün Amerika'da kritik mineral olarak sınıflandırılması bu değerli metalin sanayi ve yatırım tarafında daha fazla ön plana çıkmasına neden oluyor. Bu gelişme gümüş fiyatlarına yönelik beklentileri de yukarı yönlü destekliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın için C N N Türk ekranlarında önemli açıklamalarda bulundu. Memiş, iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar bugünkü dünya piyasalarındaki koşullara baktığımız zaman yükselişin devam edeceği yönünde. Ocak ayı itibarıyla birçok merkez bankalarının faiz indirimleri devam edecek. Memiş, ilk yarıya kadar altının yükseleceğini kaydetti. Gümüş yatırımcısının iki bin yirmi beşte iyi bir kazanç sağladığını ifade eden Memiş, gümüş tarafındaki yükselişin yine yılın ilk yarısında devam etme olasılığı güçlü. Gümüşün gram fiyatında ilk hedef olarak da yüz yirmi T L seviyesinde teknik olarak takip etmeye devam edeceğiz. Ancak altın gümüş rasyosunda yaşanan sert düşüşle birlikte burada biraz daha teknik düzeltmeye ihtiyaç var. Şu anda gümüş almak için biraz daha beklenmeli. Yani fiyatlar oldukça yüksek. Kısa vadeli bir düşüş mümkündür. Bu kısa vadeli teknik düşüşler altmış yedi dolar altmış beş dolar seviyesine tekabül ediyor. Bu düşüşler yaşandıktan sonra tekrar teknik olarak yükseliş yönü beklentimizi koruyoruz. koruyoruz. iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar altın tarafında yaşanan yükselişle birlikte bu değer artışlarına devam ettirilecek sözlerini kullandı. Yatırımını bozup ev veya araba almak isteyenler için Memiş, iki bin yirmi altı yılında ev alacaklar, araba alacaklar yavaş yavaş bence hazırlığını yapması gerekiyor. Özellikle yılın ikinci yarısıyla alakalı ilk kez ev alacak, ilk kez araba alacaklara özel kredi tanımlanır ve onlara açıklanır. Yılın ikinci yarısında yine de umutsuz olmadığının altını çizen Memiş, borsanın kripto para piyasasının iki bin yirmi altı yılında çok konuşulacağı bir dönem olacak. Yine yılın ilk yarısında altın manşetleri göreceğiz, gümüş manşetleri göreceğiz, yine belirsizlikten kaynaklanan değerli metallere girişleri göreceğiz. Merkez bankalarının taleplerini göreceğiz. Ama sonuç itibarıyla dünya artık özellikle merkez bankaları bu işe bir dur der ve farklı enstrümanlarda gelişmeler yaşanabilir diye tahmin ediyorum. Altın fiyatlarındaki yükselişte birden fazla küresel etken öne çıkıyor. Fed'in faiz indirimlerine bu yılda devam edebileceğine yönelik beklentiler, jeopolitik riskler, merkez bankalarının güçlü altın talebi ve borsa yatırım fonlarındaki E T F'deki artan pozisyonları fiyatları destekleyen başlıca unsurlar arasında yer alıyor. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmaların yeni yılın ilk gününde devam etti. Altının güvenli liman özelliğini yeniden ön plana çıkardı. Fed'in son faiz toplantısına ilişkin tutanaklarda da dikkat çeken mesajlar yer aldı. Buna göre çoğu Fed üyesinin enflasyondaki düşüşün devam etmesi halinde faiz indirimlerini uygun bulacağı görüşünde olduğu görüldü. Gümüş tarafında ise farklı bir dinamik dikkat çekiyor. Gümüşün Amerika'da kritik mineral olarak sınıflandırılması bu değerli metalin sanayi ve yatırım tarafında daha fazla ön plana çıktı. Bu gelişme gümüş fiyatlarına yönelik beklentileri de yukarı yönlü destekliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın için C N N Türk ekranlarında önemli açıklamalarda bulundu. Memiş, iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar bugünkü dünya piyasalarındaki koşullara baktığımız zaman yükselişin devam edeceği yönünde. Ocak ayı itibarıyla birçok merkez bankalarının faiz indirimleri devam edecek. Memiş, ilk yarıya kadar altının yükseleceğini kaydetti.
Gümüş yatırımcısının iki bin yirmi beşte iyi bir kazanç sağladığını ifade eden Memiş, gümüş tarafındaki yükselişin yine yılın ilk yarısında devam etme olasılığı güçlü. Gümüşün gram fiyatında ilk hedef olarak da yüz yirmi T L seviyesinde teknik olarak takip etmeye devam edeceğiz. Ancak altın gümüş rasyosunda yaşanan sert düşüşle birlikte burada biraz daha teknik düzeltmeye ihtiyaç var. Şu anda gümüş almak için biraz daha beklenmeli. Yani fiyatlar oldukça yüksek. Kısa vadeli bir düşüş mümkündür. Bu kısa vadeli teknik düşüşler altmış yedi dolar altmış beş dolar seviyesine tekabül ediyor. Bu düşüşler yaşandıktan sonra tekrar teknik olarak yükseliş yönlü beklentimizi koruyoruz. iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar altın tarafında yaşanan yükselişle birlikte bu değer artışlarını devam ettirilecek. Yatırımını bozup ev veya araba almak isteyenler içinse Memiş, iki bin yirmi altı yılında ev alacaklar, araba alacaklar yavaş yavaş bence hazırlığını yapması gerekiyor. Özellikle yılın ikinci yarısıyla alakalı ilk kez ev alacak, ilk kez araba alacaklara özel kredi tanımlanır ve onlara açıklanır. Yılın ikinci yarısında yine de umutsuz olmadığının altını çizen Memiş, borsanın, kripto para piyasasının iki bin yirmi altı yılında çok konuşulacağı bir dönem olacak. Yine yılın ilk yarısında altın manşetleri göreceğiz, gümüş manşetleri göreceğiz, yine belirsizlikten kaynaklanan değer değerlere girişleri göreceğiz. Merkez bankalarının taleplerini göreceğiz. Ama sonuç itibariyle dünya artık özellikle merkez bankaları bu işe bir dur der ve farklı enstrümanlarda gelişmeler yaşanabilir diye tahmin ediyorum. Altın fiyatlarındaki yükselişte birden fazla küresel etken öne çıkıyor. Fed'in faiz indirimlerine bu yılda devam edebileceğine yönelik beklentiler, jeopolitik riskler, merkez bankalarının güçlü altın talebi ve borsa yatırım fonlarındaki E T F'deki artan pozisyonlar fiyatları destekleyen başlıca unsurlar arasında yer alıyor. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmaların yeni yılın ilk gününde devam etti. Altının güvenli liman özelliğini yeniden ön plana çıkardı. Jeopolitik belirsizlikler yatırımcıların riskten kaçınış eğilimini artırarak altına olan talebi güçlendiriyor. Fed'in son faiz toplantısına ilişkin tutanaklarda da dikkat çeken mesajlar yer aldı. Buna göre çoğu Fed üyesinin enflasyondaki düşüşün devam etmesi halinde faiz indirimlerini uygun bulacağı görüşünde olduğu görüldü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın için C N N Türk ekranlarında önemli açıklamalarda bulundu. Memiş, iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar bugünkü dünya piyasalarındaki koşullara baktığımız zaman yükselişin devam edeceği yönünde. Ocak ayı